Merhaba arkadaşlar, analitik geometriden devam ediyoruz. D bir ve D iki doğruları birbirine dik ise arkadaşlar bunların eğimlerinin çarpımı eksi bire eşittir. Doğruları birbirine dik olduğuna göre A kaçtır? Şimdi y'yi bu tarafa atarsak arkadaşlar y eşittir x artı üçtür. Bunun eğimi x'in katsayısı ya arkadaşlar burada bir olur. Burada ise eksi a'yı buraya a'yı olarak atarsak x'in önündeki katsayı iki bölü a olur arkadaşlar. Her iki tarafı a'ya böldüğümüz zaman bu da iki bölü a. Çarpımları bir çarpı iki bölü a eksi bir olduğundan dolayı a'da eksi iki çıkar. Eğer D bir ve D iki doğruları birbirine paralelse arkadaşlar eğimleri eşittir. Noktalarından geçen doğru doğrusuna paralelse A kaçtır? Paralelse eğimleri eşittir arkadaşlar M bir M ikiye. Şimdi bunun eğimi eksi üç e'yi buraya atarsak üç'e geçer. üçe bölersek bunun eğimi a bölü üç olur. İki noktası bilinen doğrunun eğiminde ordinatlar farkı dört eksi üç bölü arkadaşlar eksi bir eksi iki dersek bir bölü üç, yani eksi bir bölü üç yapar. O zaman eksi bir bölü üç eşittir a bölü üçten üçler eşit ya, a da nedir arkadaşlar? Eksi birdir. Doğruların kesişmesi durumu arkadaşlar D bir ve D iki doğruları şöyle bir noktada kesişiyorsa o zaman A bölü D eşit değildir B bölü E'dir arkadaşlar. Şimdi denklemleri verilen doğrular bir noktada kesişiyor. A için hangisi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar iki bölü A eşit değil olacak üç bölü ikiye. Dolayısıyla A ne olur? dört bölü üçe eşit olmaması lazım. O da D şıkkında var. Doğrularının paralel olma durumları. D bir D iki doğruları var. D bir D ikiye paralelse arkadaşlar A bölü D eşittir B bölü E'dir. O da eşit değildir. C bölü F olmalıdır. Doğruları paralel ise şu D bir doğrusu, bu da D iki doğrusu sıfır eşit arkadaşlar. Paralel ise A B için ne söylenir? O zaman A bölü üç eşittir iki bölü eksi bire. Şurada eksi bir. O da eşit değildir arkadaşlar. Eksi dört bölü B'ye. Şimdi burada A ne çıkar? Eksi altı çıkar. İçler dışlar çarpım yaptığımızda. B de arkadaşlar ne çıkar? dört. B de iki çıkar. iki eşit olmayacak daha doğrusu.
Doğruların çakışık olma durumu A bölü B, B bölü E, C bölü F'dir arkadaşlar. Yani doğrular D bir doğrusuyla D iki doğrusu üst üstedir. Buna çakışık deniyor. Doğruları çakışık ise A çarpı B nedir? O zaman A bölü iki eşittir eksi üç bölü eksi bir eşittir on iki bölü eksi B olur arkadaşlar. A'mız ne olur burada? A altı olur. B de şurada pozitif, burada negatif olduğuna göre eksi dört olur. Çarptığımız zaman eksi yirmi dört olur. Şimdi doğru denkleminin grafiğini çizmek için arkadaşlar x'e sıfır veririz. Y ne çıkar? Eksi dört. Y'ye sıfır veririz. X ne çıkar? Eksi altı. O zaman çizdiğimiz zaman koordinat x, y sıfıra eksi dört. Daha sonra eksi altıya sıfır, eksi altıya sıfır. Yani şu şekilde doğrumuz budur arkadaşlar. Bir düzlemde A X, B, Y, C sıfır denklem verilsin. Bu doğru, doğru ile arkadaşlar x sıfır, y sıfır doğrusu A noktası uzaklığı arasındaki uzaklığı şu D diyelim, en dik olması lazım arkadaşlar. X yerine x sıfır, y yerine y sıfır yazıyoruz mutlak içinde bölü A'nın karesi B'nin karesi kök içerisinde eşitliğiyle bulunur. Doğrusunun uzaklığı kaç birimdir demiş. Hemen üç çarpı bir eksi dört çarpı iki artı sekiz mutlak içinde bölü üçün karesi eksi dördün karesi kök içinde. Bakın şurası ne yapar arkadaşlar? Eksi sekiz artı sekiz üç kalır. Burada da arkadaşlar beş kalır. üç bölü beştir uzaklık. D bir D ikiye paralel olmak üzere arkadaşlar doğruları verilmiş. İki doğru arası uzaklığı bulmak için şuradaki sabit sayıların farkının mutlağı bölü katsayıları aynı olacak. Onların karelerinin kök içerisinde değeri arkadaşlar bağıntısı bulunur. Doğrular arasındaki uzaklık kaç birimdir demiş. Şimdi iki ile genişletirsek altı x eksi sekiz y artı on eşittir sıfırdan. O zaman <laughs> bundan c'lerin farkından on eksi eksi yirmi mutlak içinde bölü altının karesi artı eksi sekizin karesi kök içinde. Yukarısı otuz yapar, aşağısı da on. Uzaklığımız arkadaşlar üç birim olarak bulunur. Şimdi noktaları verilmiş. A K, B K toplam en küçük olması için A kaç olmalı? Önce koordinatta gösterelim arkadaşlar. A ikiye üç noktasıymış. Bakın burası ikiye üç. B beşe eksi bir noktası. beş burası, eksi bir de burası diyelim. K da üstünde olacak. Demek ki şimdi şu A doğrusu A B noktası olsun. İkisinin arasındaki bir de şurası da K olsun. Bunun x değeri de A olsun arkadaşlar. Şimdi burada en küçük olması için aynı doğrultuda olması lazım. O zaman eğimi bulalım. Yani A B'nin eğimini nasıl buluruz? beşe eksi bir ya. O zaman e, şundan şunu çıkaralım. üç eksi eksi bir bölü Neydi arkadaşlar? ikiye üçtü. iki eksi beş. Yukarısı ne yaptı? dört. Aşağısı ne yaptı arkadaşlar? Eksi üç. Eğim eksi dört bölü üç yaptı. O zaman şuradan yola çıkarak bulalım. Bu da A'ya sıfır noktasıdır. sıfır eksi üç bölü A eksi iki. Eksi dört bölü üç olacak. Şimdi şurası çarptığımızda eksi dokuz yapar. Burası da eksi dört A artı sekizden ne yaptı arkadaşlar? on yedi bölü dört yaptı A değerimiz. Yandaki doğrusal grafik bir sıvının ısıtıldığında zamana göre sıcaklık artışını veriyor. Kaçıncı dakikada sıvının sıcaklığı elli beş derece olur? Yani şurada arkadaşlar sıvının sıcaklığının elli beş derece olmasını istiyor. Şimdi önce eğimi bulalım bu noktada. Alfa açısı eğimi bulalım arkadaşlar. Şurası otuz, burası yirmi. Eğim üç bölü ikidir. Sonra bu doğrunun denklemini bulalım. Noktamız sıfıra on noktası. Bir noktası belli. Y eksi on eşittir üç bölü iki çarpı x eksi sıfırdan iki y eksi yirmi eşittir üç x'ten y'miz üç x artı yirmi bölü iki olur. Y'nin elli beş olmasını istiyor. elli beş yazarsak yüz on eşittir iki x artı yirmi attık buraya doksan eşittir iki x, x eşittir kırk beş olur arkadaşlar. Demek ki kırk beşinci kırk beş santigrat derece olurmuş. Evet, kaçıncı dakikada düzeltiyorum? kırk beşinci dakikada elli beş. Şurası kırk beş olacak arkadaşlar. Olurmuş cevap kırk beş. Şurada böldüğümüzde arkadaşlar üç x'i doksan yapıyor. üç x'e böldüğümüzde otuz diyor. otuz dakikada olacak arkadaşlar. Cevap otuz olacak. Doğrularının kesim noktasından geçen y iki x artı n doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi. Şimdi bu doğrular arkadaşlar şöyle olduğunu düşünelim. İkisinin kes, kesim yerini bulalım ortak çözümden. X eksi y eşittir dörtten toplarsak iki x eşittir iki x eşittir bir çıkar. Demek ki x birmiş. Ordinatı bulalım. Birisini de yerine yazalım. O da eksi üç çıkar arkadaşlar. Yani bu doğru paralelse bakın eğimi iki olduğundan dolayı eğimi belli. Bir noktası da belli. Doğrunun denklemini bulalım. O zaman y eksi eksi üç eşittir iki çarpı x eksi bir. iki x eksi iki y artı üç. At diğer tarafa üçü iki x eksi beş yapar arkadaşlar. A noktasının noktasına iki x eksi üç eksi beş doğrusunun en yakın noktasının koordinatı. Şimdi A noktası beşe eksi yedi, bakın burası olsun arkadaşlar. Noktasına en yakın. O zaman en yakın dik olur arkadaşlar. Bu da iki x eksi üç y eksi beş doğrusuna en yakın olan yer dik olur. Bunun eğimi iki bölü üçtür. Dik doğruların eğimi şu doğrunun arkadaşlar, bu doğrunun D diyelim, denklemin eğimi de Eğimleri çarpımı eksi bir eşit değil miydi? Evet. Bunun eğimi de eksi üç bölü ikidir. O zaman noktası belli, eğimi de belli. Hemen denklemini bulalım. Y eksi eksi yedi eşittir eksi üç bölü iki x eksi beş. Bu işlemi yapınca arkadaşlar iki y artı üç x eksi bir sıfır buluruz. Bu doğrunun denklemi. Sonra kesiştiği yeri bulmak için buraya da P noktası diyelim. Ee, bu denklemle, yeni bulduğumuz denklemle şu denklemin ortak çözümünde arkadaşlar P noktasını bire eksi bir olarak buluruz. P noktası budur. Şimdi B köşesi D doğrusu üzerindeymiş. O zaman şuraya A dersek buralarda A olur arkadaşlar. Bakın burası A, burada A ise B noktası A'ya A noktası olsun. Alanı sormuş bize. Önce bunun denklemini bulalım. X bölü dört artı Y bölü altı birdi. Dolayısıyla denklem sağlar. A yazabiliriz yerine. A bölü dört, A bölü altı birden arkadaşlar. dört, altı. Burada işlem yaptığımızda A on iki bölü beş çıkar. Demek ki bir kenar on iki bölü beşmiş. Alanını soruyor bize. on iki bölü beş çarptığımızda yüz kırk dört bölü yirmi beş yapar. Şekilde verilenlere göre D doğrusunun eğim açısı kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın şurası üç birim. Şurası bir ya. Toplam ne yaptı? dört. Burası beş, burası da dört. Demek ki burası kenar ortay kırk beş olmuş. Şurası da kırk beştir. O zaman bu açı yüz otuz beş derecedir arkadaşlar.